Adem Hoca'dan herkese iyi günler. Sevgili gençler, her zamanki gibi en sevdiğiniz şeyi yapacağız. Tahtada örnek uygulama. Çünkü bunu Kevser öğrenciler çok hoşunuza gidiyor diyorlar.
Evet hocam.
Öğretmenim test değil de bu şekilde etkinlik yapalım dedik. Şimdi Kevser benim mezun TM öğrencim. Başarılı öğrencilerimden. Şimdi Kevser'cim cümleyi yazdık mı? Yazdık.
Evet.
Bu bir denemede çıktı. Denemede çıkan bir cümle. Şimdi Kevser'cim bu cümleyi lütfen ögelere ayıralım.
Tabii.
Sizler önce kendiniz ögelere ayırın. Buyurun.
Şimdi önce öznesini bulalım. Küçükken.
Önce yüklemi bulalım. Tamam Kevser.
Ha, yüklemi bulalım. Tamam.
Hatta şuraya yazar mısın şöyle yöntem diye. Lütfen işimize yarayacak. Büyük harflerle yöntem yazın. Gençler önce yüklem, sonra özne, nesne, tümleç. Biz buna yöntem. Öyle direkt özneden başlama. Yüklemden başlayalım. Hı.
O zaman yüklem okur.
Okur tek başına yüklem.
Evet, yüklem.
Altına Y yaz. Güzel.
Tamam. Özneyi bulacağız şimdi.
Bulalım.
<laughs> Küçükken ailesini kaybeden Feride. Evet.
Özne.
Burası özne.
Şöyle Ö yaz. Bunu hepsini bir bütün kabul etmemizin sebebi tamlama. Feride'nin özelliğine Enes, Feride'nin özelliğine küçükken ailesini kaybeden Feride.
Tamlama, evet, ayıramam.
Ondan da burası bir tamlamadır, ayrılmaz. Tamam. Feride okuyor.
Evet. İstanbul'da eğitim veren bir Fransız okulunda.
Hı.
Bu birleşik, bunu da ayıramayız.
Tamam. Hangi sorunun cevabı?
Dolaylı tümleç. Nerede?
Heh, yaz. DT yaz. Dolaylı tümleç hocam.
Tamam.
Dediğin gibi bunu da ayıramayız. Çünkü bir tamlama.
Evet.
Evet.
Tamam. Nasıl okur? Yatılı olarak okur. Bu da zarf.
Evet. Bir de bir. Ögeleri doğru bildi. Bu cümlede hangi öge vurgulanmıştır?
Yüklemden önceki öge vurgulanır, zarf vurgulanır.
Zarf tümleci vurgulanmıştır. Çok güzel. Şimdi sana bir soru. Bu cümlenin yüklemi basit zamanlı mı, bileşik zamanlı mı? Hadi kes.
Basit zaman, tek zaman.
Çünkü yazalım şuraya. Basit zamanlı fiil yazalım. Bir fiilde bir tane kip varsa ki Berrak burada ne var? R var. Okur. Basit zamanlı fiil yaz. Peki bu yapısı itibariyle nasıl bir fiil? Yapısı itibariyle basit mi, türemiş mi, bileşik mi?
Yine basit yapılı.
Basit. Yazmaya gerek yok. Tamam. Şimdi başka bir soru. Bu cümlenin çatısını istiyorum senden. Nesnesine göre geçişli mi, geçişsiz mi? <laughs> Öznesine göre nedir? Etken edilgen dönüşlü işteş mi? Hadi bakalım.
Onu okur, geçişli.
Hemen yazalım. Geçişli. Bak bu arada yani önceden hazırlık yapmadık abi. Direkt yazdık. Ben soruları soruyorum yani. Ona göre. Geçişli. Çünkü şöyle diyeceğim. Neyi vurguluyorum? Hocam bu cümlede nesne yok. Ne demiştik hatırlarsanız? Evet nesne yok ama alabilir.
Evet.
Değil mi? Fransız okulu yatılı olarak Türkçe öğretmenliğini okur. Hocam geçişli, nesne olmasa da geçişli kabul edeceğiz. Tamam mı? Peki öznesine göre
Etken. Çünkü o okur.
Evet. Etken. Aferin. Kevser süpersin. Etken geçti. Bu cümlenin yapısı basit bir bileşik mi, sıralı mı, bağlı mı? Cümle yapısı basit bileşik, sıralı, bağlı.
Hmm.
Neye bakacağız hadi.
Basit değil mi hocam?
Niye basit dedim?
Çünkü tek bir şeyle anlatıyor.
Evet, hemen Kevser'in burada eksikliğini yakaladım. Şimdi burada bir tane yüklem var mı?
Evet.
Sıralı ve bağlı teknik olarak olamaz Talha, değil mi?
Tamam, evet. Ve tek bir yüklem var.
Yani bir cümlede bir tane yüklem varsa sıralı bağlı. Sonra şuna bakacaksın. Fiilimsi var mı? SSA var mı?
Aa, doğru. Yan cümlecik.
Ki var mı? İç içe bir cümle var mı? Burada var mı fiilimsi?
Fiilimsi var veren.
Yaz üstüne veren hangi fiilimsi?
Sıfat fiil.
Yaz SF. Başka var mı fiilimsi? Bak bakalım.
Kaybeden.
SF.
Evet.
Sıfat fiil hocam.
O da sıfat fiil.
Oraya SF. Aynı zamanda fiilimsi. Başka var mı fiilimsi?
Okul olarak okur. Hayır başka.
Var.
Ha, iken.
Heh, onu söyleyeceğim arkadaşlar. Kenyalı Asya'daki ken zarf fiil ya, ama bu zarf fiil değil.
Küçük iken.
Neden? Kim söyleyecek? Hadi bakalım. Söyle. Evet, Berrak tebrik ediyorum. Berrak diyor ki hocam isimlerde fiilimsi. Şöyle deseydik Berrak oynarken, zıplarken, koşarken fiilimsi olurdu. Bu küçükken fiilimsi değil. Burada bir tane daha fiilimsi var, göremediniz. Söyle Berrak. Olarak. Evet, arak yaz ZF. Berrak tebrik ediyorum. Zarf fiil. Güzel. Hocam o zaman ben bu cümlenin yapısını diyeceğim. Bileşik cümle. Hangi bileşik? Evet Enes yazar mısınız? Girişik bileşik cümle. Aferin. Olay bu işte. Bak bu sorularıma cevap veren öğrenci sınavda soruları tokatlar. Talha öyle bakıyor ama sen de göreceğiz. Girişik bileşik cümle. Tamam mı? Aferin. Anladın mı Kevser?
Anladım hocam.
Yani hocam bu fiilimsi olduğundan, bir yüklem olduğundan girişik bileşik cümle. Tamam. Başka bir soru.
Buyurun hocam.
Bu cümlede bir iyelik eki var mı? Hadi diyelim ki sınavda geldi. İyelik eki var mı?
Var. Ailesi.
He, onun ailesi. Bir de hatırlasan şunu çok sık söylerim arkadaşlar. Ek olan si her zaman iyelik ekidir. Annesi, babası, bilgisi, başarısı.
Hı hı.
Buraya yazar mısın? İye. Kısa yaz. İyelik yani. Bu iyelik eki. Başka var mı?
Başka yok.
Kevserciğim.
Kaybeden Feride eğitim Fransız okulunda.
Çok önemli bir özellik var sevgili gençler. Bir yerde iyelik eki var.
Hocam şurası yedi kek olur mu? Okulu.
U'nun altını çizer misin?
Evet.
Altına TN yaz. Tamlanan yani. Arkadaşlar Kevserciğim her tamlanan iyelik ekidir. Okul kime ait?
Fransız.
Fransız. Her tamlanan iyelik ekidir hocam. Bak bunu herkes biliyor. Anası baba. Bunu işte bileceksiniz. Tebrik ederim.
Tamam.
Çok güzel.
Fransız okulu ne tamlaması?
İsim.
Hangi isim tamlaması? Belirtili mi, belirtisiz mi, zincirleme mi? Fransız yaz belirtisiz, aferin.
Belirtisiz.
Fransız okulu nedir bu? Belirtisiz isim tamlaması. Şu ana kadar iyi gidiyor Kevser, değil mi? Güzel. Sizlerin de böyle ekstradan bilgileriyle. Şimdi Fransız okulu isim tamlaması ya.
Hı hı.
Nasıl bir Fransız okuluymuş?
<laughs> İstanbul'da eğitim veren.
Bu ne tamlamasıdır?
Zincirleme.
Değil. İsme sorulan nasılın cevabı ne tamlaması? İsme sorulan nasıl?
Sıfat.
Yaz. ST. Sıfat tamlaması. Bunu da bilelim. Şimdi sana bir soru. Şuradaki bir sayı sıfatı mı, belgisiz sıfat mı?
Belgisiz sıfat.
Evet.
Herhangi bir çünkü.
Süper. Harikasın. Harikasın. Çok güzel. Başka bir soru soruyorum. Kevser, bu cümlede birleşik kelime var mı?
Kaybeden.
Uf. Yuvarlak içerisinde al. Kaybeden birleşik fiildir. Süpersin. Başka bir soru. Hazırsan hemen soruyorum. Kaybeden kelimesinde ses olaylarını bana söyler misin? Ses bilgisi.
Tabii şuraya yazabilir miyim?
Yazabilirsin. Evet.
Burada bir kere ünlü düşmesi var.
Evet. Kaybeden de I düşmüş.
Evet.
Talha bu arada güzel çıkıyoruz değil mi? Tamam.
Ü düşmüş.
Talha benim editçim. Mahlaslı editçi.
Şurada bir düşme var.
Düşme var. Tamam, şöyle birazcık da gel görsün.
Evet.
Başka ne var?
Yumuşama var şurada.
P, B olmuş. Aa, yumuşama. Bir şey daha, bir tane daha var ha.
Kayıp.
En çok karıştırılan ses bilgisi. Enes?
Şey yumuşamayı.
Heh, etmek var ya, etmek.
Ha, eden.
O T'de D olmuş.
Tamam.
Burada da yumuşama var.
Evet. Aferin Enes.
Harikasınız. Yumuşama var.
Burada da yumuşama var.
Anlaşılmıştır.
Şöyle yapalım.
Anlaşılmıştır. Süper. Sana bir soru. Bu cümlede iyilik eki hem de hal eki almış kelime var mı? İyilik ve hal ekini almış. Bir kelime aynı anda iyilik ve hal ekini alacak. Böyle sorular geliyor. İşte,
İyilik eki alan kelimeleri yazmıştık zaten.
tamam.
Ailesi bir de halekini mi alacaktı?
Ne? Halek.
İ halekini almış bu.
Evet. 4 tane haleki var I, E, D'den burada var. Bir de burada da var. Değil mi? Bir de şunu unutmayalım sevgili arkadaşlar.
Evet, D.
Her zaman ilk i, iyilik, ikinci i, haleki oluyordu.
Halekidir. Evet.
Çok güzel. Başka şöyle ne sorabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar.
Almadı hocam.
Yeter mi diyorsun? Yeter, yeter mi diyorsun? Bakın. Ha, burada yapım eki alan başka bir kelime var mı? Yapım eki alan.
Size soruyorum.
Sana soruyorum sana.
<laughs> Yapım eki.
Yapım eki alan.
Mesela fiilden isim yapım eki var mı? Fiilden isim yapım eki.
Evet, var tabii ki.
Olmasını sormam değil mi?
Sallama. <laughs>
Tamam. Evet, var mı?
Hocam yapım eklerini çok iyi bilmiyorum.
Kim? Nerede fiilden isim yapım eki var? Bakın bunu genelde öğrenciler bilmiyor. Arkadaşlar fiilimsiler fiilden isimdir bak.
Aa,
Arak yazar mısın şöyle Fi? Tamam mı? Veren Fi. Fiilimsiler fiilden isim yapım ekidir. Bir de
eğitim. Ha, eğitmekten eğitim. Evet.
yaz Fi. Tamam mı? Gibi bir mesele. Tamam mı?
Tamam.
Diyorum ve bence çok da zorlamayın ki ya. Kevser zor.
Bence de hocam.
Kevser çok iyisin. Kevser'i tebrik ediyorum.
Biliyorum hocam.
Güzel oldu yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bak burada amacım şu. Sizleri rencide etmek değil. Tamam mı? Tahtada gelebilecek soruları çok iyi bildiğinden böyle sorular. Bunu yapıyorsan tahta sınavda da yaparsın. Burada aslında sizin bilginizi, durumunuzu ölçmek. Kevser'i tebrik ediyorum.
Rica ederim. Ne demek.
Görüşmek üzere. Enes'e, Berrak ve Talha'ya da Talha'nın mahlas özelliği var. Onu bir ara size anlatayım arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle.
<laughs>